Denetçiliği Kurumu aldığı burs kendisinden habersiz krediye çevrilen öğrencinin başvurusunu karara bağladı. Öğrenci haklı bulundu. Kurum mağduriyetin giderilmesi için Gençlik ve Spor Bakanlığı'na tavsiye kararı verilmesini kararlaştırdı.
2015 yılında üniversiteye başlayan bir öğrenci burs kazandı. Aylık olarak burs ücreti hesabına yatırıldı. Ancak yıl sonunda öğrencinin derslerinde başarısız olduğu gerekçesiyle bir sonraki eğitim yılı başlangıcında kendisine haber verilmeden bursu krediye çevrildi. Öğrencinin bundan haberi olmadı. Öğrenciye mezun olduktan sonra 27 bin lira borç çıkartıldı. Ancak öğrenim süresi boyunca burs aldığını düşünen öğrenci borcun silinerek mağduriyetinin giderilmesini istedi. Gençlik ve Spor Bakanlığı Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü ise ilgili yönetmelik kapsamında işlemin yapıldığı gerekçesiyle öğrencinin istemini reddetti. Bunun üzerine öğrenci sorunun çözülmesi için Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurdu. Kamu Denetçiliği Kurumu yaptığı incelemede bursun krediye çevrilmesi konusunda üniversite tarafından öğrencinin başarısız olduğuna dair bir bildirimde bulunmadığını tespit etti. Söz konusu işlemin sonuçlarının ortadan kaldırılması için Gençlik ve Spor Bakanlığı'na tavsiye kararı verilmesi kararı alındı. Bakanlık kararın değerlendirilmeye alındığı ve ilgili genel müdürlük tarafından yönetmelik çalışmalarının devam ettiği yönünde geri bildirimde bulundu.